Vatandaş Erdal kanalında sosyal aktivitelerimiz de vardı bizim. Biz o kanal üzerinden on tane öğrenci okutuyoruz şu anda. on tane yakınımız olmayan kişi okutuyoruz. üç dört tane de yakınımız var destek verdiğimiz. Yani kanalın üyelikleri, süper chatleri üzerinden ve reklam gelirleri üzerinden belli bir kısmı ayırdık. Kanal üyelikleri, süper chat aldığınız paraların hiçbirini kendim kullanmıyorum. Şu Pınar Hanım şimdi bir e, süper chat aldı. Öğrencilerimize benden de bir damla diye yüz dolar bağışta bulunuyor şu anda. Bakın size şunu söyleyeyim. Vallahi billahi Pınar Hanım, İlk aklıma gelen neydi biliyor musunuz? Siz geçen yayın bir yüz dolar atmıştınız. Dedim ki tamam ya, öğrencilerimiz ya bu yüz doların da bize zaten yetmiş beş dolar vergi kesintilerinden sonra bize yetmiş yetmiş beş dolar civarında bir para geliyor. Ondan da stopaj falan kesiyorlar. Belli bir miktar geliyor. Dedim ki tamam işte bu, bu ay dedim öğrencilere bir dört yüz beş yüz liraya çıkartabiliriz demiştim burs miktarlarını. Erdal Han gidince eyvah dedim, o da gitti. En son yüksek bir bağış öyle gelmişti. Erdal Han'ı alınca da ilk aklımdaki buydu yine, dedim kurtardık.